Ay utanmaz. Aa, para istiyor benden.
Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. İnan bana kuru pastayı falan akıl edemedim belki ama
Yayında söyledim. YouTube kanalımdan izleyin. Sıraladım. Her şeyi söyledim. Yok yayındayız falan demedim arkadaşlar. Yeliz Akay TV takip edin. Bomba gibi bir yayın yaptık. Pandemiyi konuştuk. Yaşam koçu olarak, bir psikolog olarak ruh halimiz zaten hepimizin fırlatmamıza az kaldı.
iyi kalt.
Doktorumuz nerede diyoruz efendim. Mustafa'ya sordum. Sen dedim nasıl başa çıkıyorsun, nasıl baş ediyorsun? Terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya efendim. Bir yayın çıkarttık. Yeliz Akay TV'den izleyebilirsiniz ama bomba bir projeyle geliyoruz.
Gelecek. Bitti mi? Bitti.
Güzel güzel. Ama bak buradan tüyosunu veriyorum ben. Güzel bir proje olacak bence.
Adam var ya.
Ertan abi yıkılacak şimdi. Yıkılmasına ramak kaldı açlıktan arkadaşlar. Açız burada.
Kebap söyledim ama ne biliyorsunuz mu? Parayı kim ödeyecek? Biliyorsunuz mu? Yeliz Akay.
Efendim? Oo! <laughs> Biz çenemizle para kazanıyoruz arkadaşlar. <laughs>
Abi ben Yeliz Akay
O bekar ben bekarım, aramızda hiçbir şey aman kalsın almayım.
süper bir aile dostluğumuz var.
Aynen.
Kendisi çok önemli bir biliyorsunuz sunucu. Aynı zamanda televizyonu var şu anda YouTube'da.
Canımsın, teşekkür ederim.
Muazzam ya. Aldık yeter.
Kokoş Kadınlar'dan aldım. Buradan da reklamını yapayım. Kokoş Kadınlar gerçekten çok başarılı. İnternet sayfalarına girin bakın Instagram sayfasından arkadaşlar. Böyle uzun topuklu 13-14 poundluk çizmeler, ayakkabılar, stilettolar var.
Reklam yapıyor ya.
<laughs>
Abi reklam yapıyor. Para vermedi bana ya. Reklam yapıyor. Benim sayfa.
Kokoş Kadınlar girin bakın. Vallahi biz onu karşılığında, reklamı karşılığında tabii ki alıyoruz yani babacığım. Allah Allah.
Şu sakal diyorlar ya.
Alıyoruz yani.
Sakal atar.
<laughs>
Yine arkamıza geç.
Hadi ben gidiyorum.
Kesin arkamızdadır.
<laughs> Ben gidiyorum.
Aa, kesin arkamızdadır. Kesin arkamızdadır.
Eller titremeye başladı.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Hadi.
Allah yardımcın olsun abicim senin. Niye biliyor musun? Böyle güzel bir prensesi nasıl her gün böyle yayınlara mayınlara gidiyorsunuz, çekimlere. Nasıl idare ediyorsun abi ya?
O nerede, ben orada. Ertan abi nerede?
Büyük, büyük bir zevkle.
Bir dakika, Ertan abi nerede? Ben orada.
Büyük bir zevkle.
Ona yönetmeni.
Görüntü yönetmeni Yeliz Tan.
Tan Medya efendim, takip edin. Tan Medya.
Tan Medya Ertan Taşkıran.
Tan.
O ödüllerinde hep beraber.
Halıda ben varım. Tabii tabii, Doğu ödüllerinde.
Bu arada biliyorsunuz ki
Kırmızı Halı'da ben varım. Kendisi ödül alacak ve ben onunla yine bomba gibi bir röportaj çıkartacağım arkadaşlar.
röportaj.
Hiç beklemediği yerlerden soracağım.
Yeliz Akay'ın.
Vallahi inledi buralar.
Ha. Bu ne lan?
Wow, wow.
Biz böyle orijinaliz.
<laughs> En orijinalinden.
<laughs> Ben dedim.
Ne dedi? Tırtıklamaya mı geldin dedi.
He lan bizim.
Ne dedi? Bir şey dedi. Oraları bile kesmeyeceğim.
Ya yok pasta neredeymiş, börek neredeymiş, yok bilmem şu varmış, yok.
Ay, ay Allah'tan kork.
Allah Allah. Orada işte bir.
Ertan abi yıkıldı yıkılacak. Açlıktan görüyor musunuz?
Aynen.
Yıkıldı yıkılacak.
Sallanmaya başladı.
Sallanıyor yazık. Girdik mutfaktan damacana şöyle pompalı su aldık.
Hı.
Başka da hiçbir şey. Saatlerdir buradayız ve gerçekten çok güzel yayınlar var kanalımda. Mustafa'nın da kanalında keza öyle. Ama ortak bir projemiz var Mustafa ile birlikte.
İleride evet.
Bunun da evet ilerleyen süreçlerde haberini vereceğiz sizlerle, değerli takipçilerimizle paylaşacağız.
İlerleyen günlerde. Ha.
Çok güzel yayınlar olacak yani. Hem ihtiyacımız olan gırgır şamata yayınlar diyelim. Bununla birlikte tabii ki bilgi içerikli yayınlar olacak.
Evet.
Her şeyi ifşa etti. Kanalı verdiği paraları da ifşa etti. Bakar mısın?
Aa, kanal ismini söylemedim kız.
Aa. Ay yok söyle.
<laughs> Ay eski patron şimdi şey yapacak yani.
Kaç? 10 sene önce kız. Aa, 10 yıl önce.
10 yıl önceydi evet. 10 yıl önce de çok sağlam paralar kazandı. Yayına geldi ama çok sağlam, çok ciddi anlamda paralar kazandı.
İyi de sen de götürüyordun alttan alttan ya.
Götürüyorsun babacığım yani Allah Allah. Canım kebabını yiyorsun ya.
Arkadaşlar yemeği söyledim ben, söylemesi ayıp.
Hayvanlar kesilecek önce.
Dursun'a söylemiş, Dursun'a.
Evet.
Söyleme.
Yemekler Dursun'a söylenmiş, gelmiyor.
Abi kıyamam sana.
Dolabına da baktım, dolabı da tam tadı kuru. Bir balı var, Erzincan çam balı. Hı, onu da buradan söyle.
Aa.
Oh canıma değsin. <laughs> Aynen acırdı, aynen öyle.
Arkadaşlar.
Nereye gömüyorsun paraları oğlum söyle çabuk.
Bu pastaydı yok çörekti yok bilmem kol böreğiydi. Yok bilmem ıspanaklı çörekti falan.
Kol böreğimi ay utanmaz arlanmaz.
Urfa'ya gidiyoruz işte yakında biliyorsun ödül törenimiz var.
Biliyoruz, evet.
Hep beraber biliyorsunuz ki yine görüntü yönetmeni.
Görüntü yönetmenimizle birlikte gidiyoruz.
Ben gerçekten çok şeker ya.
Kırmızı halıda ben varım. Hem açlık hem
<laughs> Dünya iyisi açlıktan ağzı dili sürçmeye başladı garibimin.
gariban ben.
Tiner içiyorum bir de siyanur. Başka bir şey içmem ben.
Siyanür Allah belanı. Siyanür.
Kafanızı şişirdi. Hepinize sevgiler.
Bu tam şapşal. Ay seni Allah kahretsin.
<laughs> Hepinizi seviyoruz. Öpücüklerimizi gönderiyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir söyleşiydi. Güldük, eğlendik, şakalaştık falan. O şey, buzdolabındaki olaylarına takılmayın.
Teşekkürler kalpler için, güzel sözleriniz için.
Pasta masta gerçekten siz gelirseniz var ama kendisine yok.
Görüşürüz.
Hoşça.